Teslim olmuyor işte. İşte bu nefsin meyletmesi imma ila fudulil mubah, ya fuzuli mubahlara meyleder, mubahların da fazlasına yani. Bir bedenin Efendimiz'in ifadesiyle istekleri var. Yemek, içmek, uyku o bedenin zaruri ihtiyacıdır. Ona nefsin dahili yok ama fazlası nefsin hazzı oluyor. Fazla yemek, fazla içmek, uyumak işte vesaire. İşte nefs neye meyleder? Ya fuzuli mubahlara, mubahın da fazlası biraz daha, biraz daha. Ev ilel müştebehi, yani şüpheli şeye, onu da çok sever, meyleder. Vel muharremi, harama. Yani nefsin meyli budur. Yediklerimiz, içtiklerimiz vesaire, konuştuklarımıza bakalım. İşte nefsin meyletmesi bunlardır. Ve ma huve zaruriyun. Zaruri ne varsa, mecburi, zaruri ne varsa, la medhale fihi lin nefsi. Nefsin buna hiç dahili yok. Zaruri olana. Nefse ki ya ben ona işim yok. Mesela farzda o yok. Ondan sonra zaruri olan yemek, içmek, uyumak, o kadar ben ona diyor şeyim yok. Nefsin payı yok onda. Zaruri olanlara. Efezzahara, o zaman ortaya şu çıktı ki anlaşıldı. Enne menşe et-taalluki ve taavvuki, nefsin Allah'tan gayri şeylere alaka duyması ve taavvuk böyle oyalanması nefsin nedir? Huvel iştigalu bi fuzuliyatil efal. Fuzuli işlerle meşgul olmaktır. Nefis budur yani. Fuzuli işlerle meşgul olmak. Lüzumlu işle hiç meşgul olmaz. Onu istemez. Fuzuli. Ha, insanı şöyle de aldatabilir sofuyu. Farzlar var üzerine. Farz kulakları var. Onları icabında bıraktırır ona da nafilede de meşgul ettirir onu. Ha? Ona göre o da fuzuli de. Yapar eder onu. Eder ama üzerine kul hakkı vardır. Hiç o tarafa meyli yok. İşte böyle de oyalandırır. Ve inkânet min kısmının mubah, her ne kadar mubah kısmının olsa fuzuli işlere meşgul olmaktır nefsin işi. Fe innel li fuzulil mubahi, niye? Fuzuli mubah, fazla mubahlarda vardır. Nispete kurbil civari bil muharremi, harama yakınlık nispeti vardır.
O fazla mubah var ya, uç aşama mubah, bir sonrası fazla mubah gidiyorsun, sonrası şüpheli, onun ötesi haramdır. İşte haramla kurbiyeti vardır. Nefsin zaten gayesini harama düşürmektir. Felev rafa'a kademehu, eğer ayağını kaldıracak olsa, minhu bu mubahtan, bi igvail aduvilla'in, o melun olan düşmanın igvasıyla da, o da igva veriyor. Hadi biraz daha gittin şimdi şüpheye. Şüphede mesela otluyor. Şüpheli ya senin mi değil mi? Le yada'u, ayağını kaldırsa ayağını basacak fil muharrem harama. Şimdi mubahtan ayağını kaldırıcı gitti şüpheli şeye, fazla mubah. Fazla mubahtan öteye şüpheliye. Diyor ki biraz daha öteye git. Biraz daha öteye. Hadi bakalım. Harama düşecek. Gayesi de harama düşürmektir. Bila ihtiyarın ister istemez. O halde netice fekânel iktisâru al mubah zaruriyen. O zaman mubahla yetinmek zaruri oldu mubah ile. Finulev rufi'al kademu minhu. Mubahtan ayak kaldırılacak olursa mecaz manada yani. Yuda'u fil fuzul mubah. O zaman mubahın fuzulisine, fazlasına ayak konmuş olacak. Ama bi hilâfi mâ izâ ekâme fi fuzul mubah evvelen. Yani ilk başta mubahla değil de fazla mubahlarla meşgul olacak olsa, orada duracak olsa fazla mubahlarla finu lev veka koysa koya ve vakı olsa el kadem ayak basılsa haricehu haricine fuzul mubah haricine leyekam fil muharreme harama düşecek o zaman. Harama düşecek. Kema merre anif anlattık diyor. Ve zuhur bazı muradat, bazı muradatların, isteklerin zuhuru, ortaya çıkması rubema çoğu zaman yekün olur. Bir sebebin min haricin, harici sebepten kaynaklanır. Yani bazı isteklerimiz olur. Bir kısmı harici istekten kaynaklanır. Ma hulusi şahsi fi nefsihi. Halbuki kişi kendi evet şahsi olarak kurtulmuştur. Aynı muradatı muratlarından derviş olmuş. Nefsinin isteklerinin muratlarından kurtulmuş olmasına rağmen ama hariçten gelen bazı istekler olur. Hariçten. Bakalım.
İmma va'idur Rahman. Hâde sebebu hariç. Bazı şimdi bize anlatıyor. Derviş olup tamam mubahata kalıyoruz. Öyle kabul edelim. Dikkat ediyoruz. Ama bazı elimizde olmayan istekler geliyor kalbimize. Derste gelebilir. Harici sebeptir. Bu harici sebep imma va'idur Rahman. Ya Rahman'ın vaizidir. Allah Teala'nın vaazı ile olur. O harici sebep vaaz ediyor. Oturursun derse murakabede vaaz. Neyle vaaz edersin? Öyle vaaz edersin ki anlatsam çoğu insan irşad olur. Ama dil tercümanlık etmiyor. Hazreti Ömer Efendi dediği gibi bazen öyle makaleler kalbime geliyor ki fakat dilim tercümanlık etmiyor onlara. Evet. Haricisi olan bir Rahman'ın vaiziyle olur. Rahman. Üfler sana Rahman. Şunu yap, bunu yap diye. Feyülkü o zaman atar. O Rahman'ın vaizi ki melektir yani. İnandır. Atar. Ni el hayrati, hayırları atar kalbine. Hayırları atar. Harici sebep. Fe inne Allah subhanehu, Allah Teala Hazretleri, fe inne lillahi subhanehu, Allah Teala Hazretleri vardır, vaizen vaiz vardır. Mevla'nın vaizi var. Fi kalbi küllü mümini. Her müminin kalbine. Her müminin kalbine. Mevla'nın vaizi var. Yani atar onu. Şunu yap, bu hayır yap, şunu yap diye. Peki, hariç sebep ya Rahman'ın vaizidir. Allah ondan eylesin inşallah bizim şimdi. Ve imma, evet, evi şeytan veya şeytan olur. Harici sebep. Bakalım şimdi. O da feyülkü şurure vel adavete. Şerler, düşmanlıklar atar kalbe. Durup dururken. Orada burada. Bakalım hangisi? Şimdi diyor ki insanın kalbine gelen düşünce uç kısımdır. Uç kısımdır. Bir ilham olur, bir havatır olur, bir de hevacis. İlham melek tarafından, Rahman-ı vaizi. Havatır şeytandan gelen düşünce, hevacis de nefsten gelen düşüncedir. Hevacis denir. Nefsten gelen düşünceleri hevacis. Nasıl anlayacağız onu? Rahman'dan gelen düşünceler, acaba bu düşünce Rahman'ın değil mi? Kitaba, sünnete mutabık ise tamam, bu ilhamdır. Bu doğru. Bunu yap. Kitaba, sünnete mutabık ise. Şu hayır yap, şu iyiliği yap, bunu yap. Eğer adavet, düşmanlık, kin, buğz ortaya çıkarıyorsa o zaman bu havatırdır, şeytanın atmasıdır. Eğer heva, heves, şehvat, aşı yemek, eğlenmek ise bu da hevacis oluyor. Neticeye bakacağız.
Öyle bir gün Efendi Hazretleri hapsi nefes dersini tarif etmiş. İşte bu derste salikin keşfi açılır. Dikkat etmek lazım, itibar etmiyoruz buyurdu. Derse şu küçük da tarif etti. Memlekettik, okuyoruz. Tabi o zaman Efendi Hazretleri teveccüh etti. Dedi. Bir de bir dervişle sarılıyoruz. Şimdi medrese de küçük bir medrese. Geziden kalkıyor, ders yapıyoruz. Tabi yeni derviş öğle yemeği yok. Sabah yiyorsun, yemeğe gitme. Oturdum medrese. Mescide, talebe yemekte. Yemek yediğimiz için senin dedim nefsime. Olduğum yerde de oturduk çok güzel öyle derse oturdum ki birden kalbime bir düşünce geldi. Ya şu dışarıda bir pideci var. Çok güzel pideci. <laughs> Allah Allah. Ama mücadele yok, yemeyeceksin yemek. Yok git ye git derken kaldırdı gitti, pide yedik. <laughs> Medrese yemedi, ona yedik. Demek atıyor bazen, tamam mı işte? İşte bu seni bırakmaz. Evet. Ya'udduhum ve yumennihim. O zaman o şeytan kalbe bir düşünce atar, hem de vaat eder ona. Ya'iduhum ve yumennihim. Vaat eder ona. Ona temenni verir. Ümit verir. Şöyle yap, böyle yap. Evet. Ya bunları şimdi kendimiz düşünelim ya. Çocuğu verdim medreseye. Oo anam lan verdik ama ne olacak falan vesaire başlar sana demeye. Ha? Ya. Şeytan ya'idukumul fakr. Fakirlik vaat eder. Ve ma ya'idumu şeytan illa gurura. Şeytan ancak gurur vaat eder. Ve hâzel fakir. İmam Rabbani kendini söylüyor. Bu fakir kâne idi yemen bir gün ba'de salatı subhi sabah namazdan sonra kaiden oturmuştu. Bir sabah namazı oturdum diyor derse bir tariki sükût, sükût yoluyla kema huve şimetu ehli hâzi tarikati aliye. Bu yüce aliyenin büyüklerin huyu adeti üzere öyle oturdum murakabeye sabah namazından sonra diyor. Öyle sükût üzere. Evet. Eyyame ne zaman? Eyyame ikameti kaldığın günlerde fil kal'ati kal'ade. İmam Rabbani Kudüs Hazretleri hapishaneden çıktıktan sonra bu Ekber Şah'ın oğlu Cihangir Şah sonra hatasını anladı. Çünkü aracıda jurnalciler vardı, atmıştı içeriye. Çıkardı onu. Sonra dedi ki ona askeri karargah var, Agra denilen bir Agra. Orada seni 3 gün misafir edeyim dedi. Kale bir yerdeydi. Askeri karargahtı. İşte orada kaldığım o günlerde diyor. Ama bana diyor orada 3 gün kalacaktım fakat orada 3 sene kaldım diyor. Bütün askeri düzelttim diyor hepsini. Komutanlarını. Hepsi müridi oldu İmam Rabbani Hazretleri'nin. İşte o günlerde diyor öyle oturdum derse Feheceme hücum etti. Hücum. Ala hatırı. Hatırıma geldi yani. Temenniyatun, bir takım temenniler. Ya oturuyordum murakabe, ne güzel ya. Ana. Bir takım temenniler geldi hatırıma. Öyle hatırlar temenni la taile fiyâ. Hiç faydası olmayan şeyler. Eski günlerde yaptığım şudur budur değil mi? Ulan bu nereden geldi ya? Murakabede gelir, derste gelir hatıra diyor. Ve sülübetil halavetu. O hatırla gelince faydası şeyler, o helavet, tatlılık çekilip alındı. Bir hücume, onların gelmesiyle. Yani feyiz gitti diyor. Ve muniat minel cemiyeti. Cemiyetten ve muniatu minel cemiyeti. Cemiyetten men edildim diyor. Kalp huzuru kalmadı bende diyor. O düşünce geldi. Sümme ondan sonra evet recatil cemiyeti. Cemiyet döndü geldi diyor. Ba'de lemhatin, hemen göz açıp kapayınca ona azaldı. Bize fazla vuruyor. Biraz sonra cemiyet geldi diyor. O düşünce gitti. Bi inayetillah sübhanehu. İlâ hali eski haline döndü. Feraytü gördüm ki enne tilke temenniyati, bu temenniler, faydasız o gelen kalma düşünceler, haraca çıktı minel hatırı, evet gördüm diyor. Hatırımdan çıktı, aklımdan çıktı diyor. Vertefel kalktı gittiler o düşünceler. Kekıta'is sehab, bulut parçaları gibi. Bulut da parça parça oluyor, düşünüyor böyle parça parça. Çekip gittiler. Ve haraca çıktı minel bak, kapıdan çıktılar diyor. <laughs> Kapıdan dışarı çıktı bütün o faydası lüzumsuz şeyler. Allah bizlerden çıkartsın inşallah. Bizimkiler kaldı içeride. Me'a mulkiha, atanla beraber diyor. Allah gördüm diyor. Şeytanla beraber gitti diyor. Nefisle beraber kapıdan dışarı çıktılar. Allah Allah. Bu sefer halet el beytu, oda kaldığım oda boş kaldı. Anha onlardan. Odada kalma deme, odaya giriyorlar ha, düşünce veriyor sana. Fe'ulme fî zâlike vakti, o esnada anlaşıldı ki enne tilke muradat, bu muratlar innema zaharet, ancak zuhureti geldi min haricin, hariçten geldi. La min dahilin, içeriden değildi diyor. O içeriden o zor. Onu atmak zor. Haricten geldi. Ki hatta tunafi'u böyle kulluğa zıt değil bu diyor. Hariçten gelen bu düşünceler. Demek ki derse oturursun murakabede, bir arkadaş efendi öyle sordu. Murakabede o anda o makamda kendi düşünebiliyorsan iyi. O makamda aklına geliyor ki şu geldi, o da iyidir diyor. O zaman Mevla'nın ikramıdır. Evet. Ha, o murakabe halinde. O şey derse kulluğa zıt değil.
Ve bir cümle enne külle fesat toparlayalım. Her fesat ki menşeuhu kaynağı en nefsül emmare. Nefs emmaredir. Kulasa şimdi raporu veriyor İmam Rabbani Hazretleri. Her fesat, fesat bozukluk. Menşi nefs emmare olan her fesat fe meradun zatiyyun zati hastalıktır. Bu zatidir. Özünde var bu. Bir şey var hastalık arızı, sorun olmuş. O kolaydır. Ama bu zatidir. Ve semun katilün, öldürücü zehirdir. Ve münafin zıttır. Li makamın ubudiyye, kulluk makamına zıttır. Bu tamam. Ma ve külü fesadin, bir fesat ki, her fesat ki hasele min haricin, hariçten geldi. Tarikat-ı aliyesin dersini yapıyorsun, murakabı yapıyorsun. Hariçten böyle gelir ara sıra. Velev kâne birkaç şeytan, velev ki şeytan atmasıyla olsun, feve minel emrâzil arıziyye, arızı hastalıklardandır. Hariçten gelen arızı hastalıktandır. Ez-zaileti, o hastalık da zail olucudur. Bi etnel ilaç. Küçük bir tedaviyle. Çaresi var. Küçük çareyle birine dua istersin, istiğfar edersin. Otursun rabıtaya geçe gider. Ama içeriden varsa var ya, o işte o kötüdür işte. Öldürücü zehirdir. O kulluğa zıttır. O dışarıdan gelen o kadar zararı değil. Kâlullah Tebareke ve Teala inne keyde şeytanı kâne zayıfa. Şeytanın nesi zayıftır dışarıdan gelen. Ve belâuna, bizim belamız innema huve nefs enfus, nefislerimizdir diyor bizim belamız diyor. En büyük imtihanımız nefislerimizdir. Ve aduvu ervahina, düşman, ruhlarımızın düşmanı musahibuna essu, bizimle beraber olan arkadaştır. Şeytan dışarıdandır. Bir nefis seninle beraber devamlı ya, devamlı. İşte ruhlarımızın düşmanı budur. Bu nefs emmare. Vel aduvul hariciyyü, harici düşman yestevli istila eder alena bizi. Bu aynı kişi olarak düşünelim, toplum olarak da düşünelim onu. Ülkeler, Amerika, Rusya işgal ediyor. Veya bizi nefsiz şey etmiş, şeytan işgal etmiş. Harici düşman istila eder, bi mededihi iyyahu, içimizdeki nefsin ona yardım etmesiyle, desteklemesiyle. İçeriden onu destek vermeseydi, yardım imdat etmeseydi, o bizi istila edemezdi. Düşman da bir memleketi aynı şekilde istila ediyor değil mi? İçerideki hainlerin destek vermesiyle. Ve yüziluna, ve bizi ne yapar? Kaydırır. An menziletine, evimizden, yurdumuzdan. Ne sebebiyle? Düşman bizi yurdumuzdan, medresemizden, işimizden, gücümüzden çıkartır.
Bir ihaneti ileyhi, içimizdeki nefsin ona yardım etmesiyle. Ona yardım et. Sen de suçluyorsun onu. Sen sebep oldun, böyle oldu falan oldu, şu oldu, bu oldu. Düşman içeriden yardım edildi, içeriden, içeriden. Lut Aleyhisselam hanımı gibi. Ha, içeriden yardım etti dışarıdakilere. O zaman nefsini terbiye et, nefsine bak. Evvela. Ve eşeddül eşya, eşyanın en kötüsü cehaleten, en cahil eşya huven nefsül emmaredir, nefsi emmaredir. Fe inna adu nefsa, o kendi nefsine düşmanıdır. Kendine düşmanıdır ya nefis. Aslında yanacaksın da. Ve muridetun bis-su'iyya, kendine bile kötülük düşünür. Ve himmetuha, nefsi emmarenin himmeti, düşüncesi ihlâku nefse, kendini helak etmektir. Helak edecek kendini. Ve mutemennaha, arzusu, isteği masiyeti Rabbiha, Rabbine isyandır. Başka bir şey değil. Ellezî huve mevlâ, bu ki Mevlasıdır. Ve veliyyü ni'amiha, nimetlerin sahibidir. Ve itaatu şeytan ellezî huve aduvuha. Bir de düşman olan o şeytana itaattır. Nefs-i emmare budur. Allah bundan halas etsin bizi inşallah. Evet. Allah Teala halas etsin inşallah. İmam Şarani radıyallahu rahmetullahi aleyh şeyhine bir mektup yazarak insanların kendisine eziyet ettiklerini söyleyince şeyh ona sakın sana eziyet edenlerle uğraşma. Sen Allah'la meşgul ol, o seni müdafaa eder. Ne güzel söz değil mi? Rabbim nefsimize meşgul olmayı bizi muvaffak eylesin ya. Evet, cevap verdi. Deniliyor ki seni Allah'a ulaştıran düşman, düşman bile seni Allah'a ulaştırır. Ha? Düşman da korusun, tedbir alırsın. Allah'a ulaştırır mı? Ulaştırır. Evet, iyilik etti sana. Düşmandı, sakındın ondan. Seni Allah'a ulaştıran düşman, seni Allah'tan uzaklaştıran dostundan hayırlıdır. Sana dostuna zarar gelir, arkadaşına zarar gelir. Evet. Allah-u Teala muvaffak eylesin inşallah. Peki. 164. Beyt. Kahir sıfatıyla Allah tecelli ederse salike nimet tecelli. Huda da gayri yok iden teselli. Sual ile cevabında bükülü hemen hakka hak deyip hakka gidelim, cemali barkama seyredelim. Kısa geçelim onu. Allah-u Teala salike muride evet kahir sıfatıyla tecelli ederse kahir. Kahir alçak etmek suretiyle galip gelmek yani. Kahar sıfatı var ya. Yani bazen salike de kahir sıfatıyla tecelli eder. Tecelli etti, geldi adam birisi sana bir tokat attı, bir bağırdı, bu ne falan filan. Mevla böyle tecelli etti sana. Kahir sıfatı var, lütuf sıfatı var, cemal sıfatı var, celal sıfatı var.
Allah-u Teala lütuf sıfatıyla tecelli ederse hep iyilik olur. Her taraf her şey süt duman olur. Ama kahir sıfatıyla tecelli ederse dünya toz duman olur. Millete de böyle tecelli eder. Hudadan gayri yok iden teselli. O zaman ne olacak? Mevla Teala'dan başka saliki teselli eden yoktur. Kim teselli edecek seni? Mevla'dan geldi. Kahir sıfatı tecelli etti ya. Allah imtihanımızı kolay etsin inşallah. Mevla Teala büyük derece vererek onu teselli ediyor. Bak büyük derece vererek teselli ediyor onu. Kulum böyle ettim ama sana büyük derece verdim. Yukarıdaki mısralarımızdan hem sual var hem de cevap var. Mısrada soruluyor. Niçin Allah-u Teala salike kendi yolcusuna kahir sıfat tecelli ediyor? Cevap bir sonraki mısrada geliyor. Hudadan gayri yok eden teselli. Evvela Allah Teala salike kahir sıfat tecelli ediyor. O salik sıkılıyor, üzülüyor. Sonunda o salike büyük derece vererek onu teselli ediyor. Teselli ediyor onu. Onun için kümme Allah. Allah ile beraber ol. Demek ki kahir sıfatın altında büyük lütuflar vardır. Büyük lütuflar vardır. Yunus Emre'den bir şeyi evet Efendi Hazretleri koymuş burada. Kahrında hoş, lütfunda hoş. İster yürür, ister ağlat. Evet. Mesela 5 vakit namaz kılıyor, yılda bir ay oruç tutuyor. Bunda zorluk var ama altında ebedi cennet vardır. İnsan bu ibadeti seve seve yapmalıdır. Sen Mevla ile kul arasına girme. Ancak bir insanı Allah'a çevirmek, Allah'a ulaşmak için araya gir. Allah-u Teala'nın kuluna muamelesinde büyük bir devlet, büyük bir servet vardır. Evet. Allah-u Teala bir dostun sopa atması görünüşte kahir, hakikatte lütuftur. İnsanın buna sevinmesi mi lazım, üzülmesi mi, sevinmesi lazım. Evet. Şimdi mesela şeriat, rejim cezalar olsa 100 tane sopa atıyorsun değil mi? Kahir sıfat tecelli etti ama ahirette tertemiz gidiyor. Ya bu yoksa şimdi gittin mahkeme, hadi yok, cezası yok. O zaman ne oldu? Lütuf mu oldu? Ahirete kaldı. Allah öyle gitmekten muhafaza eylesin. Evet. Yunus Aleyhisselam başına gelenleri anlattı. Evet. Salik Allah'ın bir çocuk gibi olmalı. Annesi çocuğuna tokat atsa çocuk yine anasına sokulur. Çünkü çocuk anlıyor ki anamdan başka acıyan yok bana. Değil mi? Salik de Mevla'ya böyle sığınacak. Mevla sana kahrettikçe sen ona sokul. Sen ona sokul. Allah Allah. Ama neler neler duyuyoruz ya. Geçen bir tanesi kadın diyor hocam diyor kocam trafikte araba vurdular ona. Haşa dedi. Bunu Allah yaptı. Ben onu inkar ediyorum haşa. La ilahe illallah. Şimdi benim diyor nikahım kaldı mı? Öyle ne nikahla gidiyor. Ne nikahla gidiyor. Allah'a kızdı. Allah'a kızdı. Sonra hocam diyor pişman oldu. Bak pişman oldu.
Temel yok, temel yok. Ya bak, karşı sıfattan bir ufak Mevla ona şey etti, denemek istedi bak. Adam inkar etti. Çünkü Rabbim bize anamızdan daha çok acıyandır. Bela dostun dosta kamçısıdır, tembihidir, bunu unutmayalım. Niye Mevla bize kulum benden başkasına bakma sakın buyuruyor? Evet. Peki. Hulasa Mevla'ya göz açıp kapayınca kadar unutmazsak abad oluruz. Büyük Efendi kısa bir ibareyle büyük şeyler anlattı. Sizin iyi niyetiniz ile sizin huzurunuzda Mevla Teala bu malları içime attı diyor Efendi Hazretleri. Allah Teala ona da sağlık sıhhat versin, başını eksik eylemesin. Dediklerini yapmaya Rabbim bizi muvaffak eylesin. El Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim.